Yorumsiz kanalından herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Şampiyonluk yarışı var Fenerbahçe ve Galatasaray arasında. Bu yarışı kim kazanır, kim şampiyon olur? Bunu da yine vatandaşlara soracağız. Dilerseniz gelin sokağa çıkalım, halka soralım. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı şampiyon olacak? Suz değil, yorum siz. Kim şampiyon olur diye soruyor adam ya. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon.
Konuşayım abi.
Gel kanka, hangi takım?
Ben takım tutmuyorum abi.
Fenerbahçe.
Bir Beşiktaşlı olarak canı gönülden işte Galatasaray.
Üç kişiyi çeviriyorum. İkisi, ikisi Trabzonspor.
Galatasaray.
Galatasaray ya. Yani ol olamaz. Şampiyon Trabzon mu olacak diyorsun?
Bize her yer Trabzon.
O gençler şampiyon kim olur diye soruyoruz. Şampiyon olur. Bize bir takım söyle abi. Bir söyle.
Hatayspor abi.
Hatay.
Yapacağımızı düşünüyorum abi Galatasaray.
Ya için?
Galatasaray ya sen.
Ben Galatasaray tutmuyorum abi.
Mafyada olmuyor. Adamlar puan farkıyla şampiyondur.
Dört tane şut çekilmiş kale.
Fener olamaz mı abi?
İmkansız.
Sporluyum da.
Beşiktaş diye. Kızlar yazar diyordun ya.
Turnuvada biz olacağız ama.
Röportajlarımız devam ediyor Yorumsiz kanalında.
Arkadaş anlamıyor futbolda.
Bence
Dondum. Kim şampiyon olur abi? Fener mi, Trabzon mu? Galatasaray dedi ya. Fener mi, Galatasaray mı?
Ben olurum abi ben.
Niye sen oluyorsun? Basit bir cevapla kurtulan. Tripod beni uyarıyor. Diyor ki yanlış tarafa bakıyor. Neden ver abi? Fener neden olamaz, Galatasaray neden şampiyon?
Abi Galatasaray.
Kadrosu iyi abi.
Fenerbahçe daha iyi değil mi abi?
Yok abi.
Veya iki maç kaybeder zaten olamıyor.
Yorumsuz değil, yorumsiz. Merhaba bizim... Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Kim şampiyon olur diye soruyoruz. Fenerbahçe mi? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı?
Galatasaray tabii ki de.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'si oğlum ya. Galatasaray Mayıs'ta
E hadi bakalım. Şampiyon kim olur? Şampiyon kim olur? Şampiyon. Şampiyon kim olur?
Galatasaray tabii abi. Turnuvada biz olacağız ama abi.
Ya abi ben sana turnuvayı sormuyorum. Süper Lig'de şampiyon kim olacak?
Galatasaray abi. Fenerbahçeliler bile biliyor abi.
Hangi takım kanka?
Abi Galatasaray olur.
Galatasaray. Sen hangi takım diyorsun kanka? Galatasaray. Peki çok teşekkür ediyorum. <laughs> Miraç sen de bir şeyler söyle. Kim şampiyon olur Süper Lig'de?
Fener şampiyon olur.
Ya Süper Lig'de kim şampiyon olur? Allah Allah.
Fenerbahçe abi.
Fenerbahçe.
Her zaman.
Neden Fenerbahçe?
Abi Fenerbahçeliyim.
Ya bu kadar basit bir sebep olamaz. Daha daha
sebep olamaz abi Fenerbahçe.
Beşiktaş mı?
Fenerbahçe.
Beşiktaş diye.
Fenerbahçe abi.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Galatasaray.
Aynen.
Fener olamaz mı abi?
İmkansız.
Neden abi? Neden?
Maç konusunda hiçbir şekilde bir fikrim yok benim ya.
Yani en güzeli sen, e, senin senin gibi olmak abi. En azından kafan rahat.
Yani.
Biz her hafta var ya ölüp ölüp diriliyoruz yani. Takım şampiyon olacak mı, yenilecek mi diye var ya.
Öyle bir şey bence gerek yok ya. İnsanlar kendine
Peki şey, sene kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı?
Abi bana göre Fenerbahçe bu sene alır gibime geliyor. Zaten kaç senedir şampiyon olamıyor. Ya bence bu senenin şampiyonu.
Ama puan farkı var. Şu an Galatasaray maç fazlasıyla önde biliyorsun.
Yani Bana göre abi şöyle, zaten arada üç puan fark var. Yani Galatasaray hakemler yardım etmediği sürece bu sene Fener'de al- alır gibime geliyor.
Siz kim şampiyon olur diyorsunuz? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Galatasaray şampiyon ya.
E şimdi e, aralarında üç puan
Avarajlıkla yine alıyor bu hep
Gel gel.
aralarında üç puan fark.
Gel mikrofona söyle abi. Yani
Avarajlıkla gidiyor. Sen şimdi millete soru soruyor. Bu, bu maf, mafya mafyada olmuyor. Adamlar puan farkıyla şampiyondur.
kim şampiyon?
Galatasaray. Dünyada dünya üst üste gelir.
Abi daha olamadı daha.
Ha.
yedi hafta var ya.
İsterse elli hafta olsun.
Şimdi abi
Ya Allah Allah.
Ya bu Aco'nun Aco'nun parasıyla siz Fenerbahçe futbol oynatıyor.
haftayı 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 Eyüp'e gidiyor ama. Şimdi haftayı Eyüp'e gidiyor abi. E, deplasmanda oynayacak. E, Eyüp de çok tehlikeli bir takım. E, Fenerbahçe'nin zor takımı. Hayırlısı olsun bakalım kim şampiyon olacak abi.
Öyle mi? Peki.
Yani e, kalan e, kalan maçları güzel alırsa, adam akıllı oynarsa şampiyon olur ama ama tekrar e, işi sapa, sapa alırsa e, şampiyonu
Ya her zamanki gibi olur.
Peki Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı var mı?
Fener'in eline verir.
Yani Galatasaray üç puan önde biliyorsun. Şu anda maç fazlasıyla altı puan önde.
Bu hak bu hakemler dümen yapmasın, her türlü var abi. Böyle bir şey var mı ya? Hakemlerden var ya, böyle bir şey olamaz. Federasyon, federasyon.
Ya şimdi Fenerbahçe Fenerbahçe'nin zor maçı. Fenerbahçe'nin bayağı zor maçı. Beşiktaş'a gidecek, oradan e, Sivas'a gidecek zor maçı var. Ama dedim bakalım hayırlısı olsun. Kim şampiyon olursa olsun. Ama e, benim nezdimde Galatasaray olacak ama.
Galatasaray mı olacak bu sene şampiyon?
Evet abi, Galatasaray olacak.
Neden Galatasaray?
Abi en ahlaklı takım Galatasaray çünkü. En dürüst takım Galatasaray. Fenerbahçe gibi gidip yabancı takım istemiyor abi. Hangi hakem olsa fark etmez onun için.
Fenerbahçe, Fenerbahçe ama ama e, e, işi gücü yabancı hakem.
Şampiyon Galatasaray.
Yabancı hakemlerde ne varsa. Hani şey, yabancı hakemlerde ne var? Yabancı hakem sürekli istiyorsun.
Yani yabancı hakemi istiyor. Ee, geçen gün Beşiktaş da istedi yabancı hakemi.
Yani Beşiktaş Galatasaray derbisinde e, ama şey Yasin Kol Yasin Kol şeyine bakıyorum da e, e, hayatını derbi yönetmemiş bir hakem e, kendisi güvenlik güvenlik işi yapıyor. Onu adamı derbi maçına atadılar. Anlamadım yani.
Bu önüm bu önümüzdeki gelen Fenerbahçe Beşiktaş maçında abi Beşiktaş yatacak.
Kendisi güvenlik işi yapıyor.
Yorulmayacak bile sırf Fenerbahçe şampiyon olsun diye. Galatasaray'ı şey yapıyorlar abi, kıskanıyorlar.
Yani büyük ihtimalle öyle olur yani.
Neyini kıskanıyorlar mesela Galatasaray'ın?
Abi liderliğini sürekli şampiyon Galatasaray diyorlar. Her zaman Galatasaray bir kere de biz olak diyor abi. Bu önümüzdeki gelen maç.
İnşallah e, kamerayı çevirsene. İnşallah bu sene de yani kal, burada kalma beş altı hafta. Bu beş altı hafta da olsa beşinci yıldızı takacak inşallah. Sana e, o
Hak ederse taksın abi. Ben de bir Fenerbahçeli olarak diyorum ki hak ederse Galatasaray taksın yani.
ya dediğim gibi abi yani güzel kalan maçı güzel e, güzel yönetse, adam akıllı yönetse şampiyon olur ama ama işi sapa verirse olmaz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu sene Süper Lig'de kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Galatasaray. Şu an zaten altı puan öndeyiz.
Yani bu şampiyon olacağız anlamına mı geliyor?
Anlamına gelmiyor, gelecek zaten garanti. Öndeyiz zaten. Dünkü futbolu gördünüz.
Yer, otuz dört tane şut çekilmiş kale, iki tane direkten dönmüş. Yani Fenerbahçeliler bekliyor, dönecek mi? Yok, dönmeyecek.
doksan dakika maç izlettiniz abi yine.
yüzde yüz garanti, yüzde yüz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Eğer buradan dönerse zaten büyük algı yapıyorlar şu an. Dönerse zaten büyük mucize. Ama Galatasaray vermeyecek, alacak.
Kim şampiyon olur diye soruyoruz.
Galatasaray alır abi.
Galatasaray mı diyorsunuz? Şampiyon için?
Galatasaray ya sen.
Şampiyon Galatasaray diyorsun.
Evet.
Peki Fenerbahçe'nin hiç şansı yok mu bu sene?
Ya sen de bırak ya.
Niye ya?
Yok, hiç. Öyle bir şans yok ya.
Abi belli olmaz yani. Daha yedi hafta var bak.
Ne yedisi?
Tamam, Galatasaray kazandı.
altı
altı hafta kaldı da Fener'in yani bence Fener zaten kazanacak Kayseri maçını.
Tamam, kazansın.
Abi Ya bir aç, açık kapı bırak abi, öyle olmaz ki.
Sonrası? Açık kapı yok abi.
Kimle oynayacak abi? E tamam, oynasın abi.
Niye sen
Yani Beşiktaş'la oynayınca ne olacak? Galatasaray'da Trabzon'la oynayacak.
Beşiktaş derbileri
kazanıyor.
Kazanıyor yani.
Ha tabii Galatasaray yendi ya, değil mi? Az önce biz az önce çocuklarla röportaj yaptık. Diyor ki abi diyor Beşiktaş herkese yenildi diyor. Bir tane maç kazandı, o da bize karşı diyor son yedi haftada.
Evet doğru. Zaten hep öyle oluyor ya.
Öyle değil mi?
Geçen sene de aynısı oldu.
Fener'de Fener'de de aynısı oluyor abi. Küme düşme hattındaki takımlar geliyor, sahamızda yeniyorlar bizi.
Ya olabilir.
Ya.
Futbol bu abi, top yuvarlak. Her şey olabilir.
Peki, çok teşekkür ederim. Fenerbahçe mi Galatasaray mı Beşiktaş mı Trabzon mu?
Abi ben Fenerliyim de Galatasaray olur gibi düşünüyorum.
Ben Trabzonsporluyum da bu sene umut yok gibi duruyor. Ama bakacağız. Gelecek senelerde bence mükemmel ilerleyecek yani Trabzon.
Ama Fener her türlü olacak abi.
Ama bu sene büyük bir ihtimalle Galatasaray abi.
Abi yapma, biz Fenerbahçeliyiz değil mi kanka? Bu sene şampiyon Fener olsun abi. Şampiyonluğu özledik ya. Sana sorayım. Kim şampiyon olur bu sene?
Fenerbahçe abi. Fenerbahçe.
Bu sene Fenerbahçe mi şampiyon olur?
Evet.
Neden? altı puan fark var diyor Galatasaraylılar.
Fark atacağımızı düşünüyorum abi Galatasaray'a.
Ya altı puan farkı kapatacaksın. Maç fazlasıyla e, yani Galatasaray şu an maç fazlasıyla altı puan önde. Fenerbahçe diyorsun e, şampiyon olacak hem de fark atacak, öyle mi?
Evet abi.
Vallahi iyi inşallah. Ee, bu YouTube'da Yorumsiz kanalı.
Hangi kanal abi?
E, teşekkür ediyorum. Ben de bir Fenerbahçeli olarak e, inşallah şampiyon oluruz kanka. Ne diyeyim yani.
İnşallah abi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ben de dedim bir çıkayım sokağa sorayım. Halkın düşüncesi nedir? Kim şampiyon olur bu sene? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Varsa yoksa Galatasaray.
Galatasaray diyorsun. Siz ne diyorsunuz?
Galatasaray abi.
Siz?
Ben Galatasaray'ı tutmuyorum abi.
Oo.
Takımsız, sen bana bakma.
<laughs> Takımsız nasıl oluyor?
Beşiktaşlı.
Beşiktaşlı işte adam.
Abi her gün bir takım değiştiriyor.
Beşiktaşlı. Hangi takım kazanırsa o takımı tutuyoruz abi biz.
Allah Allah.
Evet abi.
Bak Fenerbahçe kazanacak, kesin Fenerli ol bak, ben sana söyleyeyim.
Selamlar.
Tutarız abi.
Fener değil, varsa yoksa Galatasaray.
Neden?
Abi öyle.
Ya bu sene Galatasaray şampiyon olur diyorsun öyle mi?
Olur her türlü abi.
Peki Fenerbahçe'nin hiç mi şansı yok abi? Daha altı hafta var.
Abi Fenerbahçe'den nefret ediyorum.
Abi ne yaptı? Ne yaptı Fenerbahçe sana ya?
Abi.
Koskoca Jose Mourinho var ya takımın başında.
Ne var abi?
Jose Mourinho dünya yıldızı ya. Jose Mourinho teknik direktör.
Abi kaç senedir şampiyon olamadılar. Bu sene de her zaman gibi Galatasaray olacak abi.
İyi hani sen takım tutmuyorum diyordun.
Ha, Abi işte Galatasaray'ı tutuyorum. Galatasaray kazanıyor hep, o yüzden onu tutuyorum.
Hangisi yenerse onu tutuyor. Tamam.
Aynen Abi.
Bu ikisi dönekler abi. Bunlar hangi takım kazanırsa ona geçiyorlar. Biz ikimiz has Galatasaraylıyız.
Has Galatasaraylı.
Aynen abi, ben çocukluğumdan beridir.
Peki Trabzonspor'un şampiyonluk şansı var mı sence?
Yok abi.
Trabzonspor. Kimle olacak maçında abi? Galatasaray'la olacak maçında mı?
Ya hayır, bu sene diyorum Trabzonspor'un şampiyon olma şansı var mı?
Ona cevap veremeyeceğim abi. Bilmiyorum.
Ahmet. Peki Beşiktaş olur mu?
Beşiktaş olur abi. Biz Ahmet Beşiktaş.
Ahmet Spor mu tutuyorsun kanka?
Bir ara Beşiktaş'ı tutuyordum. Beşiktaş'ı tutuyordum bir ara, sonra şampiyon olamadı, bıraktım abi.
Ha. O nasıl bir <laughs> o nasıl bir takım tutma abi, şampiyon olamayınca bırakıyor.
Ve Galatasaraylı olmaya devam edeceğim.
Peki, gençler kim şampiyon olur diye soruyoruz. Abi bir şey söyle.
Hatay Spor abi.
Hatay Spor mu? <laughs> Gençler şampiyon kim olur diye soruyoruz. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Trabzon mu?
Beşiktaş abi.
Niye?
Beşiktaş abi, her türlü Beşiktaş.
Neden Beşiktaş abi? Beşiktaş nasıl şampiyon olacak?
Abi izleyin ya. Abi sahaya çıkıp abi o kadar kişiye gol atmak kolay mı ya? Ana takımların hepsini yendi abi. Daha kimi istiyorsunuz?
Abi öne, önemli olan e, şampiyon olmak değil mi?
Abi Beşiktaş zaten gönülleri şampiyon öncelikle.
Ha.
Arkadaşlar gel gel buraya buraya kaçma.
Abi Fener şampiyon, Galatasaray telaş yapacak, hata yapacak.
Galatasaray hata yapacak, Fener şampiyon olacak. Peki çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Sen de mi Trabzonlusun?
Evet abi.
Şampiyon Trabzon mu olacak diyorsun?
Bu sene değil.
Ne zaman?
İnşallah seneye.
Ya neden yani? Bu sene neden Trabzon şampiyon olamadı mesela? Bu, bunun cevabını bile biliyor musun?
Sene takım çok kötü oynuyor abi. Normal değil mi böyle olması?
Vallahi ben bilemem. Trabzonlu olan sensin. Aha bu, bu arkadaş da diyor bana her yer Trabzon diyor.
Abi futbol, Türk futbolu iki takım üzerinde dönüyor sadece şu an.
Kimin üzeri? Kim o? Kim o?
Ve Trabzon bu dengeyi bozmak için bu ligde sürekli.
Evet.
Her zaman öyle ve Trabzon'a karşı gelecek bir takım yok Türkiye'de. Yalı çocukları değil, yayla çocukları.
Adam haklı.
Bir daha söyle.
Yalı çocukları değil, yayla çocuklarıdır abi.
E peki e, bu sene hangisi şampiyon olur o senin söylediğin takımlardan? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı?
Abi bence Fenerbahçe'nin bir sürprizi olacak. Trabzon Galatasaray'a çerme takabilir. Bence.
Abi inşallah bak öyle bir şey yapın ama bak mutlaka yapın.
Yani.
Yani mutlaka Galatasaray'ı yenin abi bak ben de Fenerbahçeliyim. Bize abi ya olmadı ki bak.
Bence Galatasaray olacak ama abi.
O adam da Trabzonlu. O diyor ki Fener diyor.
Ya Trabzon olmadığı sürece hiçbirisi umurumuzda değil abi.
Ya Fenerbahçe olmasına ne oluyorsa olsun valla.
Ya abi nedir ya bu bu Fener ne yaptı size ya?
Bir şey söyleyebilir miyim? Şampiyon Galatasaray.
Ya ama böyle bombayı atıp kaçtın yani.
Fener düşmanlığı nedir ya bu Trabzonlarda, ben anlamıyorum.
Abi baksana adam bombayı attı kaçtı ya.
Fener düşmanlığı çok var. Bunlarda da Fenerbahçe düşmanlığı var. Bütün Türkiye'de Fenerbahçe
Abi niye, ne oldu yani?
Abi ben Trabzonsporluyum ama bu sene Galatasaray düşmanıyım.
düşmanlığı var.
Niye?
Çünkü ilk yarıdaki maçta,
Hak ediyor bak, adam doğru konuşuyor.
Abi ben size bir şey söyleyeyim bak.
ilk yarıdaki maçta ben her şeyi gördüm.
Kimse kimseye düşman olmasın. Galatasaray bu sene hak ederse şampiyon olsun. Ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Hak ederse olsun abi Galatasaray.
Hak etmiyor, hak etmiyor.
Bak ben Fenerbahçeli olarak şunu söylüyorum. Biz kendi sahamızda derbi kazanamıyorsak abi kusura bakmasın. Yani Fenerbahçe şampiyon falan olamaz bu şekilde.
Doğru diyorsun abi. Orada doğru diyorsun.
Abi benim için lig ilk yarı Trabzonspor Galatasaray maçında bitti. Galatasaray'a verildi şampiyonluk olarak görüyorum. Bir sürü pozisyonlar var.
Hmm.
Yani verilmeyen, Trabzonspor'un aleyhine verilen, lehine verilmeyen pozisyonlar var. Öyle yani.
Hakemlerin yönetimini genel olarak zaten seyirciler yani çok yanlış buluyorlar.
Evet, evet.
Çok kötü buluyorlar.
Evet. Fazla
Abi görüyor musun? Fenerbahçe'ye gelince nasıl çatır çatır top oynayan takımlar Galatasaray'a gelince nasıl yatıyorlar? Böyle bir sıkıntı var bu ligde.
Samsunspor Fenerbahçe maçında köpek gibi oynadı. Galatasaray'a gitti, evinde şey evinde iki yedi. Yani.
Muslera, Muslera neredeyse zatürre olacaktı kalede ya. <laughs> Orta sahayı geçemediler adamlar ya.
Yani. Öyle. Görüşürüz abi.
Bu tripodla benim başım dertte bu arada. Yanlış tarafa bakıyormuşum. Tripod beni uyarıyor. Diyor ki yanlış tarafa bakıyorsun. Şampiyon olur. Bize bir takım söyle abi. Neden Galatasaray abi? Eyvallah. Abi üç kişiyi çeviriyorum.
Bakalım Allah nasip ederse.
İkisi, ikisi Trabzonsporlu ya. Niye böyle ya?
Abi ben hiç kimsede Trabzonsporlu birini görmedim ya.
Allah Allah.
Vallahi abi.
Az önce vardı diyorlar ki bize her yer Trabzon falan filan.
Abi bir şey demek istemiyorum şimdi kameraların karşısında.
Ya diyor ki, diyorum ki kim şampiyon olur? Fener mi Galatasaray mı Trabzon diyor. Ya, ya ben sana onu sormuyorum ki kardeşim. Ben sana diyorum ki bu sene Fener mi Galatasaray mı şampiyon olur?
Abi Fener olur herhalde yüksek ihtimalle ya. Ben öyle düşünüyorum.
E İnşallah ağzından bal damlıyor. Şampiyon olur diye soruyoruz.
Açıklayalım abi.
Söyle. Kim şampiyon olur bu sene?
Abi ee, bence sürpriz bir şekilde Fenerbahçe şampiyon olur.
Sence?
Abi bence Galatasaray olur ya.
Sence kardeşim?
Galatasaray olur abi bence.
Ama abi şöyle bir şey diyeyim, bize her yer Trabzon.
Oo.
Aynen öyle abi.
Peki, peki teşekkür ediyoruz ya.
Rica ederiz.
Şimdi abi az önce bir tanesine ben dedim Trabzon'un şampiyon olma şansı var mı dedim de adam diyor yok diyor. Trabzon'un diyor şampiyon olma şansı yok diyor.
Bu sezon yok abi ama gelecek sezonda iddialı olacağımızı düşünüyorum.
E hadi bakalım hayırlısı olsun.
Trabzon'un olduğu her yere Trabzon en büyüktür abi.
Bize her yer Trabzon diyorsun.
Aynen öyle abi.
Abi az önce bak deminden beri röportaj yapıyorum. Herkes Galatasaraylı ya.
Olabilir.
Yani ol olamaz abi. Yani birkaç tane de Fenerli'ye denk geleyim. Bak Allah'tan denk geldim sana ya.
Denk geldin işte. Denk geldin.
Abi bu sene şampiyonuz değil mi Fenerbahçe?
İnşallah umudumuz o yönden yana ama zor işimiz.
Neden abi?
Zaten Galatasaray önde. Puan kaybetmezse bizi bütün maçlarımızı kazanırsak hiçbir şey ifade etmeyecek.
Ama daha var yani. Ligin bitimine daha var.
Muhakkak var da puan kaybetmezler.
Ya belli olmaz.
Etmezlerse sıkıntı.
Daha onların da büyük maçları var. Eyüp, Göztepe maçları, ya küçük maçlar değil onlar. O adamlar da Avrupa'ya gitmek için uğraşıyorlar abi.
Gönlümüz, gönlümüz ondan yana ama kaybetmezlerse de yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Fener kazanır mı Kayseri maçını peki?
Kazanır.
Kazanır değil mi? Kazanması lazım aslında.
Ya kazanması lazım da kazanması kazanır da normal şartlarda.
Şampiyon Fenerbahçe diyorsun abi.
İnşallah.
Peki. Galatasaray neden? Neden Galatasaray kızlar?
Fenerbahçe kötü mü oynuyor?
Evet.
Ya aşk olsun size ya. Siz ne dersiniz gençler?
Abi ben, ben Galatasaraylıyım ama Fener'i de severim. Fener'in maçına gittim.
Tamam. Fener'in maçına niye gittin? Galatasaraylısın sen.
Eğlencesi dayımla iddialaştık. Ben kazandım.
Tamam. Tamam.
Dayım da götürdü. Ama çok iyiydi.
Nasıldı? Nasıl geçti?
Fe- e, Trabzon maçına gittik.
Kadıköy'e mi gittin? Kadıköy'e gittin.
Evet.
Trabzon maçı, Fener'in kazandığı maç.
Yok. E, Şük e, Şükrü Sta- e, heh.
Şükrü Saraçoğlu.
Ama Galatasaraylıyım. Galatasaray kazanır.
Hmm. Sen de senin zaten sormama gerek yok abi. Baksana maşallah. Elden yukarı kom, komple Galatasaraylısın sen zaten.
Evet abi öyle ya. Yani telefonumu açsam telefonumun ekran görüntüsü bile Galatasaraylı yani.
Oo, maşallah maşallah. Peki Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı var mı kardeşim?
Yok abi. Seneye de bu sene de hiç şansı yok asla.
Abi yapma, daha sene olmadı daha, gözünü seveyim ya.
Olamaz abi. Her sene şampiyon Galatasaray.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir Beşiktaşlı olarak canı gönülden istiyorum Galatasaray olsun. Çünkü Fener, ya Fener yıllardır hep ağzını konuşturuyor.
Neden abi?
Sahada ayağını konuşturmuyor ki. Hille, hurda, çamur, yönetimi, taraftar hep öyle. Ama bir Beşiktaşlı olarak canı gönülden inşallah Galatasaray olur.
Peki, peki. Bak ben seni gördüm ya. Sana soracaktım kim şampiyon olur bu sene diye. Şu göğsündeki armayı gördüm ya abi, Galatasaray armasını gördüm, vazgeçtim. Zaten ben sana sor sormamın bir anlamı yok.
Abi net Galatasaray ya.
Peki Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı yok mu bu sene?
Abi e, çok az yani Galatasaray'da e, yıldız oyuncuları var zaten. Fener'de zaten puan kayıpları yaşadığı için e, zaten puan farkı da açıldı gittikçe. Yani Galatasaray şu anda lider ve lider olmaya devam edecek.
Hı? Neden Galatasaray şampiyon olur da Fener olamaz mesela?
Aslında yani nasıl diyeyim, Galatasaray bir veya iki maç kaybederse zaten olamıyor.
Galatasaray'ın ikili avarajı var Fenerbahçe'ye karşı.
Yani.
Galatasaray'ın bir maç bir maç bir de berabere kalması lazım. Bir maç kaybetmesi bir de berabere kalması lazım.
Yani şu an yüzde elli bir biraz daha avantajlı.
Yani yüzde elli bir değil. Bence ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. En az yüzde altmış Galatasaray şu an daha avantajlı.
Ya ha şey olarak yani ya bir, bir avaraj var. Bu elli bir mi olur, altmış mı olur? Yani Galatasaray'ın bir maç yenilmesine bakar aslında. Bir maç yenildiği zaman gerisi gelir ama yenilmediği zaman da gelmez.
Peki diyelim ki Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti. Sizce buna sebep ne olmuş olabilir? Yani kendi sahasında kaybettiği derbi maçları mı dersiniz? Kötü bir yönetim mi ya da istikrarlı bir gidiş olmaması mı? Eğer Fenerbahçe şampiyonluğu kaybederse bu sene sizce neden kaybetmiş olur?
Ya aslında ben Galatasaraylı olarak bakıyorum, Fenerbahçe şu an çok güzel oynuyor. Galatasaray'dan daha güzel oynuyor. Ama o trendi başta yakalayamadığı için Galatasaray baş, en başta o trendi yakaladı, yükseliş trendini seriye bağladı. Arada bir dinlendi, böyle biraz yenildi menildi ama başlarken hızlı başladı Galatasaray. Fenerbahçe de hızlı başlamadığı için e, şu an evet şu an depar at, atabilir.
Ya puan farkı başlangıçta açıldı diyorsunuz.
Çok avantajı var. Depar atacak futbolcuları güçlü ama e, yani o havayı yakalamak biraz zor yani.
Biraz bana göre.
Şampiyon Galatasaray olur diyorsunuz.
Yani bir farkla, yani çok az bir farkla olur. Galatasaray'ın e, modunu kaybetmesi lazım. Mod derken yani bir e, moralize.
Ritmi var. Galatasaray bir ritim tutturdu. Şu anda devam ediyor.
Evet, ritmi bozulduğu an biter yani. Şu an ritmi geri tekrardan aldı yani.
Ama Beşiktaş mesela Beşiktaş'a kaybettiğinde ritmi bozulmadı Galatasaray'ın.
Yani.
Gayet devam etti. Bence Galatasaray motive. Yani şampiyonluğa inanmışlar.
Ha, inanmışlık var biraz.
E, Fenerbahçe de e, şu anda öyle.
Fenerbahçe sonradan inandı. Sonradan inandı bana göre.
Evet, evet.
İşte
Zaten altı hafta kaldı. Fenerbahçe'nin yedi, yani Fenerbahçe'nin bir maçı var şu anda. Kayseri ile oynayacak.
ya mesela ben çok izlemiyorum. Özellikle şöyle kısa bir internette baktım. Osimhen'e baktım. Birinci golü atıyor, gidip ort- orta sahadaki topu orta, orta sahaya koyuyor, santraya getiriyor.
Hadi başlayalım bir an önce.
Diyor ki başlayalım. İkinci, üçüncü garanti. Hırs var Galatasaray'ın futbolcularında. O da Osimhen daha bir yıllık ya yok bile yani altı ay mı bilmiyorum daha tam olarak.
Valla Galatasaray o konuda çok şanslı mesela.
Futbolcular hırslı. Ha, küçücük boylu bir adam var.
Yani
Torreira mı nedir? Ufak <laughs> maymun ufacık yani. Bir eli yani benim boyumda, benden küçük. O bile gol atıyor. Gol atmak için işte bu gol attı mesela, ben baktım gördüm. Şey var yani, hırs var.
pek
Galatasaray'da şu an hırs ve azim var. Ha, Fener'de yok mu? Var ama şu an takım ruhu yeni geldi. Ama biraz geç oldu yani. Hani derler ya, erken kalkan yol alır. Galatasaray erken kalktı, yol aldı. Şu an biraz dinlendi.
Galatasaray Galat
Biraz dinlendi. Ha, biraz dinlendi, yoruldu, dinlendi. İşte biraz motivasyonu kayboldu. Çok tartışmalara girdi teknik direktör falan filan. İşte Fenerbahçe'yle. O senin rakibin Fenerbahçe değil. on sekiz tane takım var zaten. O, yani sen onlarla Fener, Galatasaray öyle bir yanlış yap, yapıyor hale yaptı yani biraz diyelim. Şu doz, o yanlış yapmasa rakibi yani bir büyütü yok gözünde mesela.
Hı.
Fener olarak görmese, Beşiktaş, Trabzon görse, diğer takımlar görse biraz daha böyle o altı dokuz puanlıkları devam ettirirdi en azından.
Peki çok çok teşekkür ediyorum abi.
Takım belli ortada.
Nasıl abi yani?
Kimin takımı daha iyi belli ortada abi.
Fenerbahçe daha iyi değil mi abi?
Yok abi.
Galatasaray mı daha iyi?
Aynen.
Trabzon'un şampiyonluk şansı var mı abi?
<laughs> İmkanı yok ya.
Beşiktaş'ın var mı abi şampiyonluk şansı?
Şansı yok. Trabzon kümeye düşmesin daha iyidir.
<laughs> Kim şampiyon olur diye soruyor adam ya. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon.
Konuşayım abi.
Gel kanka, hangi takım?
Ben takım tutmuyorum abi.
Ama takım tutmuyorum olmaz.
Direkt şey olacağım işte.
Fenerbahçe'yi tut.
Fener'i asla atmam abi, Galatasaray diyeyim o zaman.
Neden?
Abi Fenerbahçe abi.
Abi yapma gözünü seveyim.
<laughs> Abi.
Fenerbahçe gibi takım mı var ya?
Abi Kanarya.
Sarı Kanarya abi.
Abi Fenerbahçe'yi tutmuyorum ya. Ne soruyorsun?
Tamam işte onu soruyorum. Bu sene kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı?
Ee, Fenerbahçe abi ben eliyorum. Fenerbahçe şey.
Sen zaten sen zaten baştan eledin zaten Fenerbahçe.
Yok abi ben şu an dürüst olacağım. Fenerbahçe zaten aşağıda şu anda şey olarak.
Tamam.
Puan olarak aşağıda.
altı puan geride maç eksiğiyle.
Aynen. Ama yükseleceğini düşünmüyorum. Galatasaray Olabilir. Ee, o yoksa şey olabilir.
Trabzon.
Beşiktaş da yükseliyor. Beşiktaş da Trabzon Trabzon'dan da ümidim yok.
Trabzon olur değil mi? Beşiktaş olur.
Beşiktaş'la Galatasaray kapışır gibime geliyor.
Bu sene Galatasaray ile Beşiktaş mı kapışır?
Ama bence öyle ama olursa Gebzespor abi.
Gebzespor.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin abi.
Mor, mor şimşeklere başarılar diliyoruz.
Mor, mor, mor şey değil mi oğlum? Mor menekşe abi.
<laughs> Mor <laughs> Peki teşekkür ederim abi. Kim şampiyon olur bu sene?
Galatasaray abi.
Neden Galatasaray?
Kadrosu iyi abi.
Fener niye olamaz?
Bilmem abi. Ligde şu an kötüler abi.
Peki teşekkür ediyorum. Bir neden ver abi? Fener neden olamaz, Galatasaray neden şampiyon?
Abi Galatasaraylıyım ben. Galatasaray'ın olmasını istiyorum.
Bu kadar basit mi yani?
Abi basit değil de ben onların olmasını istiyorum. Hayırlı akşamlar.
Doğal olarak yani Galatasaraylı olduğun için.
Şimdi örnek vereyim. Fenerli olsam, Beşiktaşlı olsam onların olmasını isterim gibi.
Mantıklı abi.
Doğru mudur?
Doğrudur abi. <laughs> Çok teşekkür ediyorum abi. Sen söyle, Galatasaray mı?
Yok, Fenerbahçe şampiyon olacak.
İşte bu ya. Bravo ya. Gördün mü ya? İşte bu ya. Kanka sen de söyle de ki en büyük Fener'de. En büyük Fener'de.
En büyük Fener.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Soruyorum. Tanıdığım tanımadığım. Abi şampiyon kim olur diye soruyorum. Fener mi Galatasaray mı?
Ben olurum abi ben.
Niye sen oluyorsun abi? Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun. Sen de ol tabii. Sen gönlümüzün şampiyonusun.
Sivas.
Sivas mı? Yiğidolar. Selam olsun Sivas abi. Evet, röportajlarımız devam ediyor. Yorumsiz kanalında. Takipte kalın. Buldum abi. Ben gördüğüm herkese soruyorum abi. Kim şampiyon olur diye soruyorum. Cevaplamak isteyen varsa buyursun gelsin. Kim şampiyon olur?
Galatasaray.
Eyvallah kardeşim. Kim şampiyon olur abi? Fener mi, Trabzon mu, Galatasaray mı?
Trabzon, Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Sen Fenerbahçeli misin abi?
Yok, Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısın.
Ben
Neden neden Fener'in olmasını mı istiyorsun yoksa Fener mi olur diye düşünüyorsun?
ya Fener'in olmasını istiyorum. Ya şimdi Galatasaraylar şimdi her sene oluyor. Yok yok bizim şu kupamız var. Yok bu sene. İşte bence Fener'in olması daha isterim yani. Beşiktaş olmuyorsa Fener olsun derim.
Siz Trabzonlu musunuz abi?
Yok, Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısınız. Bu arada size bir Fenerbahçeli olarak teşekkür ediyorum.
Evet.
Galatasaray'ı yendiniz. Aradaki puan farkını üçe düşürdük. Ee, İnşallah bir daha Trabzon artık bize bir güzellik yapacak. Galatasaray'ı yenecek.
İnşallah.
Ondan sonra o bir puanı da bir yerden bulacağız. O ikili avarajdan dolayı var ya.
Yani.
Ona da bir çözüm bulacağız. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar abi.
Görüşürüz.
Çok sağ olasın.
Size de iyi yayınlar.
Hava biraz soğuk. Üşümeye başladım. Bak yok. Bu sene kim şampiyon olacak? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Bence Galatasaray.
Sence?
Galatasaray.
Neden Galatasaray? Neden Galatasaray?
Abi onlarda çok iyi oyuncular var. Çok iyi oynuyorlar.
Hmm, sence?
Onlarda Icardi var.
Icardi var. Icardi sakat ama Osimhen'in var.
Evet.
Peki Fenerbahçe ne- neden şampiyon olamaz bu sene? Olamazsa ya da şansı var mı Fenerbahçe'nin?
Abi bence şansı yok.
Fener'in şansı yok.
Evet, çünkü yenilmişti iki bir.
Hmm.
Galatasaray.
Sen ne dersin? Neden şansı yok Fenerbahçe'nin?
Şey, Fenerbahçe çok iyi oynamıyor bilmiyor. Bir de adamları çok iyi oynamıyor.
Hmm. Bir an önce röportajları bitirip eve gidip ısınmak istiyorum abi. Kanka. Kim şampiyon olur bu sene?
Abi Fenerbahçe.
Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Yoruma gerek yok abi, Fenerbahçe.
Ya <laughs> abi bak, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaş anlamıyor futboldan.
Az önce birileriyle röportaj yaptık. Diyor ki kim diyor şampiyon olursa diyor ben diyor o takımı tutuyorum diyor. Kim kazanırsa.
Abi o, bu da onlardan abi, bu da o, o döneklerden.
Ben de onlardanım abi. Ben de onlardanım.
Ya döneklik değil ya. Bazı insanlar futbola çok farklı bakıyorlar gerçekten.
Zaman kaybı olarak görüyorlar abi.
Fenerbahçe'den beş tane adam say desen sayamaz.
Hayır.
Say lan.
Şu köpeğe de sorayım mı ya gelmişken? Değil mi? Ona da bir soralım. Hey kuçu kuçu, sen ne dersin? Bu sene kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Ekmek spor mu? Alacağın olsun kuçu kuçu. Yorumsuz değil, yorumsiz. Dondum. Neden Fener abi?
İki takıma şimdi takılırsa merak etme. Dört bir yan fark var ama idare eder. Sallarız her türlü.
Fener şampiyon diyorsun.
Şampiyon.
Teşekkür ederim abi.
Olacak abi.
Eyvallah. Gençler şampiyon kim olur? Fener mi Galatasaray mı?
Galatasaray.
Galatasaray. Siz?
Beşiktaş.
Siz Trabzon deme kahrımdan ölürüm.
Galatasaray.
Galatasaray. Teşekkür ederim. Kanka sence şampiyon kim olur?
Ee, Galatasaray.
Galatasaray.
Evet.
Neden Galatasaray?
Bilmiyorum, liderler şu an o yüzden.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. <laughs> Cristiano Ronaldo. Fenerbahçe olamaz mı?
Yok ya, ne Fener?
Şampiyon Fener mi geliyor geliyor. Soruyorum. Şampiyon kim olur? Fener Galatasaray bir adayın var mı?
Ahmet Spor.
Kim?
Ahmet Spor.
Şampiyon Ahmet Spor. Eyvallah kardeşim. Bir de kediye soralım. Gel pisi pisi. Şampiyon kim olur e, pisi pisi bu sene? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Ya bir şey söyle kedi. Şampiyon kim olur diye soruyoruz. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Arkasını döndüğüne göre Fenerbahçe. Hadi görüşürüz kedi, sağ ol. Dur dur. Şuradaki kediye de soralım. Sen ne dersin kedi? Ee, şampiyon kim olur? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Dur lan, yönlendirme dur. Kim? Galatasaray. Eyvallah kedi. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.